Hadi bakalım. Adam elini açar. Ya Rabbi, Ya Rabbi, şunun suskunluğu için şunu susturacak ver der. Burnundan beni kurtaracak maddiyat ver der. Aman Ya Rabbi, hanımımın şerrinden sana sığındım. Hanımımın istediği dünyalığı sen kudret sahibisin. Senin her şeye gücün yeter. Bana hemen ver der. Yani es-saat eder. Hemen ver. Zebereş'ten daha değişik mücevheratlar vardır. Adam bunu görünce hemen hemen hanımına kalk, kalk der, kalk, kalk, Allah istediğini verdi, kalk, kalk, Allah istediğini verdi, al da ondan sonra yat. Kadın der ki, dur, gördüklerimi bir daha belki görmeyebilirim. Ne olur biraz dur, biraz daha uyuyayım. Yok der, kalk, kalk. Kadın der ki, ey herif beni bağışla, beni affet. Rabbine benim için de dua et. Ben öyle bir saray gördüm ki, bu saray öyle güzeldi, öyle güzeldi, öyle güzeldi ki, dünyada eşi ve benzeri olmadığı gibi, ahirette de eşi ve benzeri yoktu. Haya sahiplerinin denildi. Fakat sütununun birinde bir açıklık vardı. Sordum, kocan dünyada istedi. O kırmızı yakutlar, o elmaslardandı. Onu veriyorlar. İstemem herif, yeter ki ahiret saadetimiz olsun der. Allah böyle kadınlar, ıslah olan, cenneti görmeden iman eden eşler versin. Ama bize de o haya sahibi erkek gibi etsin. Haya sahibi abid gibi canını önüne koyan, haramları işlemeye Allah'tan korkan eylesin. Haramlara fetva verenler muhakkak ki o haramları işliyor demektir. Hani kişi yapmadan önce araştırır, yaptıktan sonra inkar ediverir. Bu böyledir. Aksi de olmaz zaten.
Bu böyle de haramları işler insanlar da bakın, insanlar Allah rızası için çalışıp Allah için gayret edince Allah bambaşka kullara bambaşka güzellikler veriyor değil mi? Biz hidayet rehberi, hidayet gülistanı, Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir nebinin ümmetiyiz. Onun kardeşim dediği zümreyiz. Fakat onun sözlerini eğer imanımıza bir zeval gelmeyecekse, imani bir merkezde değilse, ameli bir hususta veyahut bir rivayetse, niçin yalanlayalım ki? Ne kazandırır bize? Yani o söylediyse doğrudur demek. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a gibi, yani o miraç ettiyse doğrudur. Bitti. Bilemezsin ki. Aklın varsa, sorabiliyorsan Allah rızası için Allahu Teala'ya münacat et. Lakin haram olan midenin haram olarak giyindiği elbisenin içinde, haram olarak oturduğu evde dua kabul olmaz buyuruyor. Duanın şartlarına bir bak istersen. Şöyle bir bak. Bir bak ya, ondan sonra gel konuşalım. Haramla dolu mide istihza edecek. Ne yapacak başkasıyla? Doğruyla, iyiyle asla ve ketta barışamaz ki. Onun bin bir türlü şeytani hilesi ve hesabı var. Halbuki doğrunun, hak ve hakikat adamının sadece doğrul diye bir çabası var. Ama doğrultabilir mi? Bakın ayeti cellede öyle diyor Rabbil Alemin. Rabbin dileseydi herkesi hidayet ederdi ve iman etmedikte kimse kalmazdı. Zaten olmazdı da. Lakin sen kendini yıpratma, zorlama. Biz de zorluyoruz ama ne kadar güç yetiremeyeceğimizi biliyoruz şimdi. Habibimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme böyle söylenmiş. Biz elimize bir mühür alıp şu münafık bu kafir demedikçe Allah bizi hidayette daim eder inşallah. Dedirtmesin bize kimseye kafir münafık. Yani kafir zaten kafirdir. İspatı zahirdir. Ama ehli kabir veyahut yazıp eser bırakıp giden kimseler kafirlikle nispet edilemezler. Kafirlik onların üzerine yakışmaz da. Göçtüler gittiler. Azaptaysa söylediğin laf ancak onların azabına belki bir ağırlık kor. Ama rahmetteyse seni o azap içerisine çeker, azap içinde kor. Allah'tan korkmak lazım. Allahu Teala için dürüst olmak, Allahu Teala için dürüst yaşamak lazım. Allah için ama.
Bakın, kullar birbirini ancak hidayete çağırıcıdır. Vesileyi nasıl anlatacaksın? Allahu Teala ayeti cellesinde öyle buyuruyor. Bana yaklaşacak vesileler arayın. Vesile Kur'an'dır. Birbirinizi veliler edinin. Ayeti cellesiyle de Tövbe suresinde müminler ancak birbirlerinin velisidirler. Yani siz birbirlerinizin dostu, birbirlerinizin emirisiniz. Ama biz birbirimizi hakkı ve hakikate çağırıcıyız. Bizler birbirin, yani her zaman söylediğimiz gibi şaşanı doğrultacağız, düşeni kaldırma yoludur İslam. Bizim yolumuz, dinimiz İslam. Şaşanı doğrultma, düşeni kaldırma yoludur. Mümin mürşidi kamil ise ancak önde bir fener, sadece biri biri için, kullar için biri birimize duacıyız ve selamdır. Aksi olmaz, olamaz da. Rabbi Zülcelal Hazretleri bunu kime verir? Bu nasıl kul olur? Bakın Allah için yine bir dervişten, bir abidden bahsedelim. Bir abid düşünün ki bir kuruşa çalışır, 3 gün çalışmaz, onu yemeden, o bitmeden gelmezmiş. Bakın, günler böyle devran eder. Allah'ın abid kulu her 3 günde bir gelir. Hani buna da selesebet öldürelim mi? Başka yok, odun bu da odun getirsin diyelim değil mi? Ama getirmiş zaten. Bu da efendim hadis değil. Bu hadis-i şerif değil yalnız. Bakın ayırın diye söylüyorum. Bu menkibedir. Bir hikayedir. Bunu da odun getirtelim. Odun getirir. Efendim işe çağıran olursa, çalış diye çağıran olursa da yevmiye başı alır. Efendim gidermiş. Kaç para? 3 gün yiyeceği ekmeği alır. Ondan sonra efendim gidermiş. Fakat adam bunu görünce diyor ki bu abid çok güzel yüzlü, çok iyi huylu, çok salih bir kimseye benzer. Ne yapar? Araştırır onu pazarda. Derler ki efendi bu gelir her gün, her 2 günde 3 günde bir bu pazara getirdiği odunu satar. Efendim işe süren olursa da birazını sadaka, birazına da efendim erzak alır gider. Bitmeden gelmez. Allah'tan gayrısına kimseye efendim bir şey demez yani. Adam der ki ey abid, ey molla, ey derviş, bugün bana çalışır mısın? Çalışayım der. Yevmiye ne vereceksin? Ne istiyorsun? 1 lira 80 kuruş. 1 lira 80 kuruş.
Öyle mi? Öyle. Götürür. Abid bir çalışır, bir çalışır. Milletin 3 günde yapacağını abid bir günde yapar. Adamın çok hoşuna gider. Fakat ertesi gün gel diyemez ki, abid gelmez. Gider. 3 gün sonra tekrar adam gözlemeye başlar. Tekrar gelir, çalıştırır. Efendim, 3 günlük iş yapar, 1 lira 80 kuruş alır gider. 3. gün gelir, yani aradan 3 gün geçer, tekrar abidi çağırır aynı adam. Bakar ki hep 3-3 çalışıyor. Bir günlük yevmiye alıyor ama 3 günlük iş yapıyor. Eşit yani. Hiç fire vermiyor. Diyor ki ben sana 3 lira 6 kuruş vereceğim. Abid kızıyor. Biz neye pazarlık ettik arkadaş? 1 lira 80 kuruş. Ben 3 lira 60 kuruş almam. Yahu sen şöyle çalışıyorsun, böyle çalışıyorsun. Ben sana istemem arkadaş. Ben 1 lira, ben neye pazarlık ettiysem onu ver. Dürüstlüğe bakın. Bizim dürüstlere bakın şimdi. Hadi bakalım. Adam elini açar. Ya Rabbi, Ya Rabbi, şunun suskunluğu için şunu susturacak ver der. Burnundan beni kurtaracak maddiyat ver der. Aman Ya Rabbi, hanımımın şerrinden sana sığındım. Hanımımın istediği dünyalığı sen kudret sahibisin. Senin her şeye gücün yeter. Bana hemen ver der. Yani es-saat eder. Hemen ver. Zebereş'ten daha değişik mücevheratlar vardır. Adam bunu görünce hemen hemen hanımına kalk, kalk der, kalk, kalk, Allah istediğini verdi, kalk, kalk, Allah istediğini verdi, al da ondan sonra yat. Kadın der ki, dur, gördüklerimi bir daha belki görmeyebilirim. Ne olur biraz dur, biraz daha uyuyayım. Yok der, kalk, kalk. Kadın der ki, ey herif beni bağışla, beni affet. Rabbine benim için de dua et. Ben öyle bir saray gördüm ki, Bu saray öyle güzeldi, öyle güzeldi, öyle güzeldi ki dünyada eşi ve benzeri olmadığı gibi ahirette de eşi ve benzeri yoktu. Haya sahiplerinin denildi. Fakat sütununun birinde bir açıklık vardı. Sordum, kocan dünyada istedi. O kırmızı yakutlar, o elmaslardandı. Onu veriyorlar. İstemem herif, yeter ki ahiret saadetimiz olsun der. Allah böyle kadınlar, ıslah olan, cenneti görmeden iman eden eşler versin. Ama bize de o haya sahibi erkek gibi etsin. Haya sahibi abid gibi canını önüne koyan, haramları işlemeye Allah'tan korkan eylesin. Haramlara fetva verenler muhakkak ki o haramları işliyor demektir. Hani kişi yapmadan önce araştırır, yaptıktan sonra inkar ediverir. Bu böyledir. Aksi de olmaz zaten. Bu böyle de haramları işler insanlar da bakın, insanlar Allah rızası için çalışıp Allah için gayret edince Allah bambaşka kullara bambaşka güzellikler veriyor değil mi? Biz hidayet rehberi, hidayet gülistanı, Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir nebinin ümmetiyiz. Onun kardeşim dediği zümreyiz. Fakat onun sözlerini eğer imanımıza bir zeval gelmeyecekse, imani bir merkezde değilse, ameli bir hususta veyahut bir rivayetse, niçin yalanlayalım ki? Ne kazandırır bize? Yani o söylediyse doğrudur demek. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a gibi, yani o miraç ettiyse doğrudur. Bitti. Bilemezsin ki. Aklın varsa sorabiliyorsan Allah rızası için Allahu Teala'ya münacat et. Lakin haram olan midenin haram olarak giyindiği elbisenin içinde, haram olarak oturduğu evde dua kabul olmaz buyuruyor. Duanın şartlarına bir bak istersen. Şöyle bir bak.
Bir bak ya, ondan sonra gel konuşalım. Haramla dolu mide istihza edecek, ne yapacak başkasıyla? Doğruyla, iyiyle asla ve ketta barışamaz ki. Onun bin bir türlü şeytani hilesi ve hesabı var. Halbuki doğrunun, hak ve hakikat adamının sadece doğrul diye bir çabası var. Ama doğrultabilir mi? Bakın ayeti cellede öyle diyor Rabbil Alemin. Rabbin dileseydi herkesi hidayet ederdi ve iman etmedikte kimse kalmazdı. Zaten olmazdı da. Lakin sen kendini yıpratma, zorlama. Biz de zorluyoruz ama ne kadar güç yetiremeyeceğimizi biliyoruz şimdi. Habibimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme böyle söylenmiş. Biz elimize bir mühür alıp şu münafık bu kafir demedikçe Allah bizi hidayette daim eder inşallah. Dedirtmesin bize kimseye kafir münafık. Yani kafir zaten kafirdir. İspatı zahirdir. Ama ehli kabir veyahut yazıp eser bırakıp giden kimseler kafirlikle nispet edilemezler. Kafirlik onların üzerine yakışmaz da. Göçtüler gittiler. Azaptaysa söylediğin laf ancak onların azabına belki bir ağırlık kor. Ama rahmetteyse seni o azap içerisine çeker, azap içinde kor. Allah'tan korkmak lazım. Allahu Teala için dürüst olmak, Allahu Teala için dürüst yaşamak lazım. Allah için ama. Bakın, kullar birbirini ancak hidayete çağırıcıdır. Vesileyi nasıl anlatacaksın? Allahu Teala ayeti cellesinde öyle buyuruyor. Bana yaklaşacak vesileler arayın. Vesile Kur'an'dır. Birbirinizi veliler edinin. Ayeti cellesiyle de Tövbe suresinde müminler ancak birbirlerinin velisidirler. Yani siz birbirlerinizin dostu, birbirlerinizin emirisiniz. Ama biz birbirimizi hakkı ve hakikate çağırıcıyız. Bizler birbirin, yani her zaman söylediğimiz gibi şaşanı doğrultacağız, düşeni kaldırma yoludur İslam. Bizim yolumuz, dinimiz İslam. Şaşanı doğrultma, düşeni kaldırma yoludur. Mümin mürşidi kamil ise ancak önde bir fener, sadece biri biri için, kullar için biri birimize duacıyız ve selamdır. Aksi olmaz, olamaz da. Rabbi Zülcelal Hazretleri bunu kime verir? Bu nasıl kul olur? Bakın Allah için yine bir dervişten, bir abidden bahsedelim. Bir abid düşünün ki bir kuruşa çalışır, 3 gün çalışmaz, onu yemeden, o bitmeden gelmezmiş. Bakın, günler böyle devran eder.
Allah'ın abid kulu her 3 günde bir gelir. Hani buna da selesebet ördürelim mi? Başka yok. Odun bu da odun getirsin diyelim değil mi? Ama getirmiş zaten. Bu da efendim hadis değil. Bu hadis-i şerif değil yalnız. Bakın ayırın diye söylüyorum. Bu menkibedir. Bir hikayedir. Bunu da odun getirtelim. Odun getirir. Efendim işe çağıran olursa, çalış diye çağıran olursa da yevmiye başı alır. Efendim gidermiş. Kaç para? 3 gün yiyeceği ekmeği alır. Ondan sonra efendim gidermiş. Fakat adam bunu görünce diyor ki bu abid çok güzel yüzlü, çok iyi huylu, çok salih bir kimseye benzer. Ne yapar? Araştırır onu pazarda. Derler ki efendi bu gelir her gün, her 2 günde 3 günde bir bu pazara getirdiği odunu satar. Efendim işe süren olursa da birazını sadaka, birazına da efendim erzak alır gider. Bitmeden gelmez. Allah'tan gayrısına kimseye efendim bir şey demez yani. Adam der ki ey abid, ey molla, ey derviş, bugün bana çalışır mısın? Çalışayım der. Yevmiye ne vereceksin? Ne istiyorsun? 1 lira 80 kuruş. 1 lira 80 kuruş. Öyle mi? Öyle. Götürür. Abid bir çalışır, bir çalışır. Milletin 3 günde yapacağını abid bir günde yapar. Adamın çok hoşuna gider. Fakat ertesi gün